Hepinize selam arkadaşlar. Sizlerle birlikte annemden gizli gizli video çekiyoruz. Annem mutfakta yemek yapıyor. Şimdi bebeklerimi gösteriyorum. Şimdi bir evcilik oynayacağız sizlerle. Ben birinci sınıfım ama ikiye geçtim. Şimdi sizlerle birlikte bebeklerimle oyun oynuyoruz. Bunun ismi Çilek. Bunu siz de bilirsiniz, Barbie. Ben de ismini koydum, Cookie. Uyku arkadaşım bu benim. Şimdi sizlerle birlikte size bir şeyler göstereceğim. Bu benim parfümüm. Bu da benim parfümüm, bitmez. Ben de parfümüm. Bu benim ıslak mendilim. Bu da küçük küçük ev işlerim var bunun içinde de. Şimdi sizlerle birlikte evcilik oynuyoruz. Hemen bunları getireyim buraya. Bekleyin. Hemen. Baba, baba, bana oyuncak alır mısın? Tamam babacığım, tabii ki de alırım. Ben oturuyorum baba. Tamam. Şimdi arkadaşım hadi oyun oynayalım. Hadi oynayalım. Hadi zıplayalım. La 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 la. Aa, anne düştüm. Geliyorum kızım. Ne oldu kızım? Anne düştüm. Hani nereden kanıyor buram? Hadi o zaman doktora gidelim. Doktor bey, bu çocuğun neyi var? Burası kanıyor. Buraya hemen koyalım yine. Kızım zıplama. Tamam anne. Anne, lütfen bana şey alır mısın? Alırım kızım. Hadi o zaman seni markete götüreyim. Anne ben bundan istiyorum. Tamam. O zaman ben seni alayım. Aldım kızım. Bu kaç lira? Bu 500 lira. Buyurun. Hadi kızım gidelim. La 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 la. Anne lütfen lütfen. Hadi abur cubur yemeye markete gideyim mi tekrardan? Ama kızım geç oldu, uyku vakti. Tamam anne, uyuyalım hadi. La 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 la. Anne lütfen. Hadi şimdi markete gidelim. Gündüz oldu. Kızım sabah ya, uyandırdın beni. Hemen uyu hadi.
Oh be, uyandım. Hadi kızım, markete şimdi gidebiliriz. Tamam anne. Bu kaç lira? Bu 500 lira. Tamam, o zaman biz alalım. Buyurun. Anneciğim, aldık. Hadi gel evimize gidelim. Yemek yeme vakti geldi. Nam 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 nam. Hadi o zaman gidelim. La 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 la. Hepinizle hadi şimdi sizlerle birlikte oyun oynayalım. Arkadaşımı çağırabilir miyim annem? Tabii ki de hayır kızım. Hadi şimdi senle birlikte uyku vaktimiz geldi. Uyuyalım hadi. Tamam anne. La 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 la. Anne ne olursun hadi bakkala gidelim. Hayır kızım, hep bakkala bakkala gidiyoruz. Hadi yemek yiyelim, uyuyacağız sonra, geç olmak üzere. Tamam. Yam yam yam. Uyumayalım da atı anne, atla gezelim. Kızım sen gez. Uyku vaktimiz geldi. Hadi sonra gezeriz. La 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 la. Hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.